Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir kargo açılışı yapacağız. İndirimdeyken Trendyol'dan sipariş vermiştim. Bakalım nasıl çıkacak. Açıyoruz şimdi. Kızım dur, açalım önce. Tekerle açmak da zormuş gerçekten. Açamadım bir türlü. Evet. <laughs> Kızım kargoları açmayı çok seviyor. Evet. Bir tane daha kutu çıktı. Paketlemesi güzel bu arada. Dur, dur kızım. Dur anneciğim. Şöyle iç içe koymuşlar. Şunu çıkartıyorum. Bakalım. Kalitesi gayet güzel. Dur kızım. Şimdi şöyle çıkartayım. Dur anneciğim.
Baba.
<laughs> Şöyle tek tek açalım.
Mama, mama.
Çöp kovasının büyüklüğü gayet iyi. Kapağı da güzel. Şu şekilde fırçası var. Sadece fırçasının sapı biraz kısa gibi. Fırçası da şu şekilde. Birazcık sapı kısa. Daha uzun yapabilirlermiş. Sonra bunu çıkartamadım. Şöyle fırçayı koyuyoruz. Yalnız ürün kalitesi güzel. Dur kızım. Bunu da koyalım. Sıvı sabun için. Boyutu ideal. Fazla küçük değil. Şu an takamadım tam olarak ama gayet güzel gözüküyor. Şu diş fırçası için. Şu da sabun için. Yani bu fiyata iyi bir ürün. Çünkü diğer ürünler daha pahalıydı. Bu da indirime girmişti. 247 liradan 144 liraya düşmüştü. Ara ara hep böyle düşüyor. İndirimleri takip edebilirsiniz. Şöyle.